Bugün paylaşacağım kitabın yazarını anlatmak çok kolay değil çünkü kendisi çok tanınmak istemiyor. YouTube kanalı da var ama hep sürekli maskeyle ve siyah kıyafetlerle karşımıza çıkıyor. Ben Tuhaf Resimler kitabını seçtim. Gerçekten bir seferde elime aldım ve bitirdim. Eğer gizem ve polisiye romanlarından hoşlanıyorsanız eminim sizin için de öyle olacak. Bir seferde bitireceksiniz. Japon bir yazar. Bir tek biraz şey zorluyor insanı biraz açıkçası. Hani kitapta geçen karakterlerin isimleri çok tanıdık ve aşina olmadığımız Japon isimleri olduğu için biraz zorluyor. Ama onun ötesinde hikaye çok iyi kurgulanmış bence. Biraz karmaşık olsa da artık kitabın sonuna doğru, yani seni de öyle bir içine alıyor ki kitap, o öykü içinde sen de ah evet artık çözüyorum diyorsun. Hakikaten çok iyi bir gerilim veya polisiye gizem dizisi izler gibi kitabı böyle bir anda okuyorsun hakikaten. Hikayede aslında başlangıç çözüm arayan ve daha doğrusu gizemi çözülmeye çalışan resimlerle başlıyor. Sonrasında cinayete kadar uzanıyor. Evet, burada karakterler böyle çok hani ayrıntılı bir şekilde incelenmemiş, yani dibine kadar bir ayrıntı anlatılmamış ama gerçekten bence hikayenin örgüsü, kurulumu bence kendine hayran bırakıyor. Dediğim gibi bu türü sevenler için çok ideal bir kitap.